Roblox'ta bir oyun var. <clears throat> Oyunda Roblox. Yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Uy. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Jimmy'nin bilgisayarı oynayacağız. Yani böyle e, normalden bakmayın. E, yazı eğer yazmak istiyorsanız bunu Jim's Computer, yani Jim's Computer diye bir şey. Bakın bu da yazıyor zaten. Ee, o neyse. Bilgisayar iki. Normal Jimmy bilgisayar oynayalım bugün. Çünkü Jimmy bilgisayarı ikiye şu an geçmedik şimdi. Bilgisayarımız geliyor. <laughs> Bildiğimiz gibi ben bu oyunu biliyorum. Daha önce oynamıştım. Jimmy bilgisayarı iki yani tabii ki de. Lan niye alamıyoruz? Ha, kapı kapalıymış. Ha, şimdi aldık. Kapıyı içeri girince nedense oyun bug'a giriyor. Lan şimdi bile giriyor. Bakın ha, şimdi kapandı. Tabii ki bunu nereye götüreceğiz? Odamıza girerek zaten direkt masaya gidiyor. Bugün yine aynı news. Başarısız süreyi kısaltan videomda bile, yani başarısız deneme olan videomdu. Şimdi ikinci denemem. Doink. Boing. Orada bug'a girmiyordu. Tamam kardeşim, birazcık daha oynamak istiyorum ben ama. <laughs> Allah. Evime girişimi yasaklandı. Aa, evime nasıl gireceğim? Aa! Oh. Çok şükür evime girdim. Uyuyoruz şu an arkadaşlar. Ah, boğazıma. Bakalım günler ne? Bilgisayar oynayacağımıza göre.
Zaten. FurKo bak, dişini fırçalıyorsun, sütünü içiyorsun.
Hı? Evet arkadaşlar. Ne yapacağız biz şu an?
Zeynep sen üstünü değiştir.
Şöyle kontrol edecekmişiz.
Kıyafetin nerede? Bunları tamam.
Arkadaşlar bu kadar videomuz yeter. Sonraki gündüz olunca direkt kapatayım ben. Zaten bütün gün böyle sürecek.
Uyku saatim de gelmiş zaten. Tamam, şimdi okula gidelim. Okul diyorum. Yeniden güvende hissediyorum. Neden uyumuyorsun? Hı? Ha. Bilgisayara mı bakacağız? Yok. Heh. Arkadaşlar, mola zamanı. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Zaten uyku saatim gelmiş. Lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Buraya bir şey yazabiliyor muyuz? Yeah, hiçbir şey yazamıyoruz. Çünkü bu program değil. Allah, news diyor. Shop. Bakın, birin her gün farklı şeyler oluyor işte arkadaşlar. Bütün gün bu kadar. Yarın da belki çekebilirim video. Umarım hastalanmam veya şu kırık bacağımın üstüne daha çok kırılmam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.